Gel abi gel. Gel abi. Gözleri kapat abi. Gözleri kapat.
Maşallah.
Maşallah.
Hazal.
Hazal.
Çok tatlısın. Ne kadar güzelsin. Isınacaksın birazdan, tamam mı? Su ister misin?
Bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Sana serum vereceğim, tamam mı?
O da seni güçlendirecek, tamam mı?
Sen kaç yaşındasın? Bana bakar mısın Hazal? Bak buradayım.
Okula gidiyor musun?
Kaç yaşındasın sen?
Ana sınıfına Ana sınıfına gidiyor musun?
5. Gitmiyorum.
Aferin.
Başlamadın mı daha okula?
Daha başlamadım.
Başlayacaksın ama, değil mi? Bak burada ne varmış?
Abi diğer kolunu açalım.
Bak.
Damarları
Görüyor musun bunu?
Kaç sayı saymayı sen biliyor musun?
Şimdi
Bak, abi kaç gösteriyor bak. Kaç o?
bu kaç? Kaç bu Hazal?
Aferin.
Bu? Bu kaç?
Kolu aç abi sen. Bir yandan açalım. Şu damarın dolmasını bekliyorum. Bayağı bir
4.
4. Aferin, sen okula gitmeden
Hazal bana bak.
Eine weitere Flasche habe ich hier bereitstehen schon extra. Und zur Not auch noch einen weiteren Trinker, wenn sie nicht drankommt. Zeynep tamam. Okay. Daniel hier. Korkma, okay? Hm. Korkma. Okay? Ich weiß, wir sind bei Ihnen. Okay?
Zonguldak'a geleceğim. Bak, Songül'ü tanıyor musun sen? Songül şimdi hastanede. Seni tanıyor musun? O da hastanede. Onu da çıkardık dün. Sen de şimdi Gülsüm. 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 Songül bize çiğ köfte yapacak. Sen de bize ayran yapacaksın. Söz mü?
Söz mü?
Tamam, hadi bakalım.
Söz mü?
Hadi kızım.
Aferin sana. Aferin sana. Sen bizi çok sevindirdin.
Aynen öyle.
Bizi güldürdün.
Ben de sana kebap ısmarlayacağım Zonguldak'a geldiğinde.
Tamam. Biz de sana kebap söyleyeceğiz.
Et yemiyor musun?
Tamam, ben sana tavuk söyleriz o zaman.
Abi sedyeyi dimdik vermeniz lazım. Oradan kaldırman lazım.
Çıkacağız zaten biz.
Tamam. Bak bizi bırakmak yok, tamam mı?
Abi bir dakika, biz şimdi biz de konuşalım.